Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Radio Caca'yı inceleyeceğiz. Sağlam bir yükseliş var. Bu yükselişin perde arkasındaki sebeplere bakacağız. Radio caca değerli arkadaşlar bir metaverse coin'idir ve gaming olarak kendisini tanımlamış durumda ve N F T'lerle bağıntısı var. Radio Caca'nın sitesine gittiğimizde Metamon Islands diye bir oyunu var şu anda. Bu oyunu oynayarak köpek N F T'leri de kazanabilirsiniz. Şu anda kendisini dediğim gibi daha çok gaming sektöründe, metaverse sektöründe ve N F T sektöründe tanımlamış durumdadır. Tekrar siteye geri dönecek olursak toplamda dört yüz kırk üç milyar adet arzı mevcut. Fakat şu andaki dolaşımdaki arzı yüz seksen bir milyar adettir. bir buçuk milyon adet izlenme listesindedir. Bu gayet yüksek bir rakamdır. Piyasadaki sıralamasına baktığımızda iki yüz on birinci sırada yer almaktadır. Hangi marketlerde bulunur, nereden alınır onlara bakalım. Henüz değerli arkadaşlar büyük piyasalarda, büyük borsalarda bulunmamaktadır. Genel olarak alt piyasalarda bulunmaktadır. Gate nokta i o gibi. Şu anda baktığımızda Gate nokta i o'da son yirmi dört saatte yaklaşık olarak yüzde altmışa yakın bir yükseliş meydana gelmiştir. Hacimlenmesi gayet yüksektir. Zaten prim yapmış bir coin daha da prim yapar mı? Şu şekilde yapar. Büyük borsalara girdikçe yapar ve metaverse hakkında güncel haberler çıktıkça yapar. Yakın zamanda hala prim yapma şansı vardır. Yakın vadelerde ilk bir ay içerisinde. Orta ve uzun vadede zaten metaverse projeleri ilerledikçe prim yapmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Radio caca genel olarak güncel projelerle bağıntılıdır. Bu da önünün açık olduğu anlamına geliyor. Ve bu hayatta hiçbir şeyin kesin olmadığını tekrardan vurgulayayım. Bakarsınız Binance'da yayınlanmadan önce sert bir düşüş yapar ve bir daha toparlanamaz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben genel olarak önünün açık olduğunu düşünüyorum Radio Caca'nın. Değerlendirmek isteyenlere şimdiden bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.